Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok şahane, çok kibar ve Instagram'da da çok fazla e, gördüğünüz bir model paylaşacağım arkadaşlar. Oyalarım Hira yapıyor genelde bu modeli. Diğer arkadaşlarımız da yapıyor, görmüştüm zaten. Ama en çok sayfamda aktif olarak Oyalarım Hira'dan görmüştüm. Ben de sizlere bu modeli anlatmak istedim. Gerçekten çok güzel, kalıp gibi duruyor. Ütülendiği zaman da şahane duruyor arkadaşlar. Şöyle Astrid Gri tülbentimin markası arkadaşlar. Tığlamamı şöyle görüyorsunuz zaten. Şöyle kenardan doğru alalım. Astrid Gri diye geçiyor. Şöyle iki zincirle tığladım alt kısmını. Cenk marka bu arada. Şöyle krem rengi kullanacağım. Leylak iki yüz doksan dokuz. Şöyle. Diğeri de gri tülbentimin renginde aynı ama gelincik markaydı arkadaşlar. Böyle uygun olan ipler bulmuştum. O zaman almıştım ben bu bobini. Gerçekten çok güzeldi. Rengi olsun, e, duruşu olsun çok güzel duruyor. Bulabilirsiniz. Bu tonda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle rengini de gösterdim. Hemen üst kıs-, alt kısmını yapacağım. Tığ battıdan sonraki işlemini çok kolay, çok basit kısım arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Şimdi bu kısımda tığ battığımızı sabitledik. Şöyle orta boyutlarda bir tane örümcek yapıyorum. Şu şekilde bir sonraki tığ battıma battım. Tekrar örümcek yapıyorum aynı büyüklükte. İçinden alıyorum, çıkarttım. Tekrar şöyle batıyorum bir sonrakine. Tekrar alıyorum. Şöyle çok dip dibe yapmayın arkadaşlar örümceklerinizi. Şöyle devam ediyorum. Şu şekilde sabitledim. Bir sonrakine girdim. Şöyle bir tane daha örümcek yapıyorum. Şu şekilde bir sonraki yuvaya girdim. Şu şekilde bir sonrakine giriyorum. Alt kısmı bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle alt kısmı zaten bu şekilde tamamlayacağız. Bir iki tane daha yapalım. Şu şekilde çok fazla büyük değil. Dip dibe de birleştirmeyin. Şöyle şu kısma batıyorum. Göz kararı ayarlıyorsunuz aslında arkadaşlar bu örümcek kısımlarını batarken. Ee, bir de hani her tığ battı arasına bakın. Aralıkları görüyorsunuz şuradaki. Şöyle. Her araya da böyle battığınız zaman da üst kısmı bu sefer çok böyle geniş duruyor. Pot duruyor yani. O zaman da hoş durmuyor arkadaşlar. Şimdi alt kısmı bitirdim. Şimdi krem rengini alıp şöyle devam edeceğim.
Şimdi krem rengini aldım. Ben ara kısımlarda beş zincir çektim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Siz buradan başlıyorsunuz. Ön taraftaki ilmeğiniz nereye geliyorsa arkadaşlar şöyle bakın, ön taraftaki ilmekleri çekiyorsunuz. bir, iki çektim. Şu şekilde sabitledim. Sabitledikten sonra altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yuvamın içine batıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, pardon. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrardan bakın ilmekleri aldığım kısım ön kısımdan birinciyi aldım. Tekrar ikinciyi aldım. Şu şekilde sabitledim. Şöyle sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. bir, iki tane ilmeğimi topladım. Tekrardan yuvamın içine batıyorum. Bakın şöyle. Alt kısmı. altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle aldım. bir, iki, yuvamın içine batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, beş, altı zincir çektim. Yuvamın içine iki tane ilmeğimin içine tekrar girdim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. bir, iki, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu şekilde devam ediyorum. Bakın alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Şöyle. Hani böyle çirkin durduğuna bakmayın arkadaşlar. Ütülendikten sonra hepsi değişiyor. Şimdi üst kısmına geçeceğim. Sizler normalde şuradaki beş zincirden başlıyorsunuz. Şöyle arka kısımdan doğru şu altı zincirim önde kalacak. Şöyle sabitliyorum. Bir e, sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Bakın. Şöyle şunu parmağınızla düzeltirsiniz. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Yuvamın içine girdim. Tekrar dört zincir. bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı yere. bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı yere batıyorum.
Şimdi buraya ilk başta iki tane sık iğne ile başladığımız için tekrar bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bitişlerde ve başlangıçta iki tane sık iğne. Şimdi bakın altı zincirimi, şuradaki pırpırımı öne alıyorum. Arka kısımdan doğru sık iğnemi yapıyorum. bir, şöyle iki, bir, iki, üç, dört. Yuvamın içine girdim. Şöyle bir, iki, üç, pardon dört tane yaptım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört. Yuvamın içine girdim. Şu şekilde bir tane daha sık iğne yapıyorum. Yine arka kısımdan doğru bakın. Şöyle yaparken çok karışık gözüküyor. Şu altın zinciri öne alıyorum. Arkadan bir tane sık iğne yaptım. Tekrar bir tane daha sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Yuvamın içine girdim. Şöyle bir, iki, üç, dört. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört. Yuvamın içine girdim. Şu şekilde bir tane sık iğne yaptım. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şunlar iç kısımda kaldıysa bunları şöyle çekerek düzeltebilirsiniz. Burası da size kalmış arkadaşlar. Ben bunu ütüleyip geliyorum. Sizlere de göstereceğim. Ve arkadaşlar bakın bu şekilde modelim oluştu. Şuradaki iplerimi de yakmamışım gördüğünüz gibi. Çakmağım yanımda değil şu anda. Şöyle kenar kısmını alarak, alarak gösterelim sizlere. Gerçekten kalıp gibi duruyor. Ve Instagram'da çok fazla beğenilen bir modeldi. Benim de çok hoşuma gidenlerden biriydi. Sizlere de göstermek istedim. Ütülendiği zaman gerçekten kalıp gibi duruyor. Duruşunu zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Tığ battımı iki zincirle tığladım. üç tığ battı yaparsanız her tığ battı arasına batabilirsiniz ama iki tığ battı olduğu için her araya batmayın. Bir tık daha boşluk bırakın arkadaşlar. Bakın şöyle gösterebilirim. Battığım yerlerin zaten tığ battıdan belli oluyor arkadaşlar. Üst kısmından. Bu şekilde yaptım yani. Umarım arkadaşlar anlatabilmişimdir. Ee, anlamayan arkadaşlarımız olursa yorumlar kısmında yazarsa tekrardan anlatırım. Mesaj olarak da atabilirim arkadaşlar. Ee, alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da resimlerime ulaşabilirsiniz modellerimin. Facebook adresim yine aynı şekilde Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Her gün yeni bir model, yeni bir e, video atıyorum. E, kanalıma girip bakabilirsiniz. Bu şekilde inşallah başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.